Soruları Esen Yayın'ın denemesine ait geometri sorularını beraber çözelim. Ee, sorulara birinci sorudan başlayalım. otuz birinci soru geometriye alakalı otuz birinci soru. Burada bizden x'in, y'nin, z'nin sıralamasını soruyor. Pisagor bağıntısını kullanın. Burası bir, burası üç. birin karesi üçün karesi bir artı dokuz eşittir x kareye. Buradan x kare eşittir on olacak. Şuradan y'yi bulacak olsak bakın şöyle bir Pisagor kuruyorum. Burası üç, burası üç. Diyorum ki üçün karesi artı üçün karesi eşittir y kare. Buradan y kare eşittir on sekiz. Şimdi de z'yi bulacak olsak şuradan bir tane Pisagor yapıyorum. Burası bir, iki, üç, dört birim. Burası iki birim. Diyorum ki ikinin karesi artı dördün karesi eşittir z kare. Buradan da z'nin karesi eşittir yirmi oluyor. Buradan baktığımızda zaten en büyük z gözüküyor. Z en büyük gözüküyor. Ondan sonra y, sonra x. Doğru cevap şıkkımız D'dir diyorum. Ee, soruya bakalım buradan. X kaçtır diye soruyor bize. beş, on iki, on üç üçgeni. Burası da on üç oluyor. Dikkat edin, burası on sekiz. Burası on sekiz. Karşısı otuz ise beşin altı katı, üçün altı katı, dördün altı katı yirmi dört olur. Diyorum x de yirmi dörttür. Soruya bakalım. Ok yönünde altı metre ilerleyerek C noktasından C üst noktasına geliyor. Yani şurası altı metre. A B sekiz metre. Ee, bizden B C C üstü şu üçgenin alanını soruyor. E, geniş açılı üçgen. Yüksekliği sekiz, tabanı altı ise sekiz çarpı altının yarısı alanı verecek. Cevabımız yirmi dörttür diyorum. Bu soruya bakalım. A, E, E, C'ye eşitmiş. Şuralar eşit. E, atılan parçanın alanı sekiz kök üçmüş. E, bizden e, şekil ikideki kağıtta E C'nin orta noktasının E C'nin orta noktasının e, B köşesine uzaklığını soruyor. Yani şuradaki uzaklığı soruyor bize. Bunu bulabilir miyiz diye. Bir de şurada bir ifade vermiş bize. A B C dik üçgeni şeklindeki kağıdın A C'nin uzunluğu B C'nin uzunluğunun iki katıymış. E, A C'nin uzunluğu B C'nin iki katıysa burası A, burası A, burası A. iki A'ya A ise demek ki bu otuz, şurası altmış derece oluyor.
E, alanını, atılan parçanın alanı, şu parça, atılan parça alanını vermiş bize. Burası K, burası K kök üç. Diyorum ki K çarpı K kök üçün yarısı bana neyi verecek? sekiz kök üçü verecek. Şunlar gider. K kare on altı. K buradan dört olur. K'mız dört ise, e, K'mız dört ise A'mız da buradan sekiz olur. Şurası da sekiz olacak. dörde dört. K'mız dörttü. A'mız sekizdi. Burada sekiz. E şu açının altmış olduğunu görüyorum. dörde sekiz ise demek ki burası doksan derece. Şu açıda otuz derece. otuz dördü görüyorsa altmış da dört kök üçü görecek. Benden istediği kısım cevap diyorum dört kök üç olur. A B C ve E F D dörtgen şeklinde verilen iki aynanın B D köşegenleri eş ve uzunlukları onar birimdir. Şuralar eşit ve on birimmiş. Her iki, e, her iki dörtgenin köşegenleri birbirine dik ve E F köşegenin uzunluğu A C köşegenin uzunluğunun iki katıdır. E, şuna K diyorum. Şu köşegenin uzunluğu da iki tane K oluyor. Aynaların kapladığı alan yüz seksen ise e, arkadaşlar şunu biliyoruz ki köşegenler çarpı, yani K çarpı on bölü ikinin artı iki K çarpı on bölü iki bana toplam alanı yüz sekseni verecek. Buradan beş K gelir. Buradan on K eşittir yüz seksen. Diyorum on beş K eşittir yüz seksen. Buradan böldüğümüz zaman on iki olacak bizim K'mız. Bize neyi soruyor? A ile C köşeleri arasındaki uzaklığı soruyor. O da K'ydı zaten, cevabımız on ikidir. otuz altıncı soruya bakalım. Diyorum ki e, düzgün sekizgen vermiş. Bir iç açısı yüz otuz beş derece. Şuraya elli kalır. Düzgün altıgeninde yüz yirmi. Şurası yüz otuz beş. Şu açı yüz otuz beş. Şurada yüz yirmi. Şurada oluşan şekil bir, iki, üç, dört, beşgen. Beşgen iç açıları beş yüz kırk derece olacak. Dörtgen üç yüz altmış olduğuna göre beşgen de beş yüz kırk olacak. beş yüz kırk eşittir yüz otuz beş, yüz otuz beş, iki yüz yetmiş artı yüz yirmi ile elliyi de toplarsam yüz yetmiş artı alfa. Şuradan diyorum ki beş yüz kırk eksi üç yüz, dört yüz kırk. dört yüz kırk eşittir alfa. Buradan da alfa eşittir yüz olacak diyorum. Taban ayrıtı dört olan kare piramit tabanı altı santim uzaklıkta ve taban düzlemine paralel biçimde kesilerek bir dik kesik kare piramit elde ediliyor. Bir tane kare piramit çizelim. Bakın çizdim kare piramidi hemen.
Bunun taban ayrıtı kaçmış? dört birimmiş. Tabana altı santim uzaklıkta tabanın düzlemine paralel olacak şekilde, bakın şuradan taban düzlemine paralel olacak şekilde çiziliyor. Şu uzaklık da altı birimmiş. Ee, kesik bir kare piramit elde ediliyor. Kesik kare piramidin üst taban yüzey alanı dörtmüş. Şu karenin alanı dört ise buraya da iki kalıyor. Öyleyse ikiye dört oranı varsa şuralar eşit oluyor. Şuradaki uzunluğumuz da altı oluyor. Bizden neyi soruyor? E, kesik kare piramidin üst taban yüzey alanı dört olduğuna göre hacmini soruyor. Kesik piramit şu alt taraftaki piramit kesiktir. Üstteki yine bir piramittir. Benzerlik oranı bir bölü iki eşittir T ise hacimler oranı küpü olacak. bir bölü sekiz olacak T küp. Yani şurası V, şurası da yedi V olur. Şu V'yi bulabiliriz. Kare piramidin hacmi taban alanı çarpı yani iki çarpı iki çarpı yükseklik altı bölü üç. Buradan diyorum ki V eşittir altıyı üçe bölersek sekiz. Bir, bizden yedi V'yi soruyor soruda. yedi çarpı sekiz o da elli altı olur diyorum. Hacmi altmış dört birim küp olan hacmi altmış dört birim küpmüş. Ee, hacmi altmış dört birim küpmüş. Diyorum ki A küp eşittir altmış dört ise A buradan dört olacak. Yani şunun bir kenarı dört oluyor. Şuralar ikiye iki oluyor. Gelelim şuraya iki. Burası dört. Şurada dört. dört kere iki sekiz. Bakın şu alan sekiz. Şu görünen alan sekiz. Ee, nedir? Bu alanlardan kaç tane vardır? bir, iki burada var. iki de karşısında var. dört. Bir de şurada var beş. Bir de şurada var altı. Bir de şurada var yedi. Bir de hemen şu arka tarafta var sekiz. Ee, sekiz kere sekizin altmış dört yapar. Bunları saydık. Bir de şu büyük alanlarımız var. Büyük alanlarda dört kere dördün on altı. Burası var. Hemen arkası var. Bir de altı var. üç tane de onlardan var. kırk sekiz. Toplarsak on ikinin ikisi elde var. bir, on, bir de on iki. Toplam alan yüz on iki olur diyorum. Deltoidi katlanmış x kaç derecedir diye soruyor bize. Şimdi katlanan deltoide dikkat edelim. Şöyle şurayı çiziyorum ben. Deltoid katlandığı için şu parçalar birbirine eşit. Bakın şunlar birbirine eşit. Ee, seksen şuraya ne kalmış? Buraya on kalmış. Ee, öyleyse diyorum şurası A, şurası da A olacak. Açıortay olduğundan dolayı buralar A'ya A olacak. E, burası seksen derece. Şurada bir ikizkenar üçgen oluştuğu için ne oluyor? Şu açılar elliye elli oluyor. elliye elli oluyor. Buradan A'mız ne olacak bizim? kırk olacak. Burası kırk olacak. Şurası kırk, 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 seksen ise X buradan yüz olur. X buradan yüz olacak. Cevabımız diyorum yüzdür.
kırkıncı soru, e, A B C D ve E F G eş dikdörtgenler şekildeki gibi uzun kenarları dik kesişecek şekilde yerleştirilmiş. Şekil birde elde edilen şeklin alanı yirmi birim. Şeklin alanı yirmi birim. Eş dikdörtgenlerse A, A, A olmuş buralar. E, oralar A olduktan sonra e, diyorum ki şurası da A'dır. Öyleyse eş olduğu için buralar da A. Şunların her biri bir kare oluyor bakın. Şunlar kare olduğuna göre kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş alan var. beş A kare eşittir yirmi. A'nın karesi eşittir dört. A buradan eşittir iki. A'yı bulduk. Şekil ikideki şeklin çevresi kaçtır diye soruyor. Diyorum ki burası iki. E, tamamı şuranın altı olacak. Bura dört, bura iki, bura dört, bura dört. Şu uzunluğun tamamı altı. Burası da iki. Çevreyi hesaplayalım şimdi. altı, altı da burası on iki, altı da burası on sekiz, altı da burası yirmi dört diyorum. Çevre toplarsak yirmi dört birim olur cevabımız. Arkadaşlar denemenin cevap anahtarını da en son şekliyle buraya ilave ettim. Çünkü her denemeden sonra cevap anahtarı çok istendiğinden dolayı cevap anahtarımız da burada. İsteyenler buradan e, videoyu durdurup cevap anahtarını kontrol edebilir. Başarılar diliyoruz. Bir sonraki denemede görüşmek üzere.